Marx'ta bu hem başkalarını eleştirmek hem de kendisini eleştirmek, bu ikisi bir arada giden bir süreç. Özellikle Marx için önemli kişi Friedrich Engels'le tanışması. Almanya'dan Paris'e geldikten sonra yavaş yavaş daha böyle sınıf mücadelesi üzerinden analizlere başlarken eski Hegelci yanlarını sorgulamaya başlayacak. O dönem başka sosyalist hareketler de var. Proudhoncular güçlü, anarşistler güçlü, radikal bir sürü Alman iltica var şeyde Paris'te ama üç dört tane tehlikeli görünenlerden birisiniz. Merhabalar, Sosyal Kritik'e hoş geldiniz. Ben Yıldırım Şentürk. Sosyoloji Kuramları serimizin ilkinde Karl Marx'la başlayacağız. Bu videoda da birazcık Karl Marx'ın hayatını anlat anlatacağım. Karl Marx bin sekiz yüz on sekizde Trier'de doğuyor. Ee, Almanya'nın güneybatısında, nüfus olarak daha Katoliklerin olduğu bir, bir şehir. Bu şu yönüyle önemli. O, o zamanın Prusya'sında aslında Protestanlar e, hakim, daha güçlüler ve aslında Trier'le Prusya arasında da bir gerilim var. Hatta Napolyon döneminde Trier Fransızlar tarafından kontrol altına alınınca gelen düzenlemelerle beraber şehir Napolyon'u ve Fransa'yı da destekliyor bir süre. Karl Marx'ın babası Yahudi ama böyle bir orta sınıftanlar, çünkü avukat ve oğlunun da aslında iyi bir eğitim almasını istiyor. Kendisi de Protestanlığa geçiyor. Biraz daha böyle Prusya devletiyle daha yakın olabilmek adına. Oğlunu da Bonn Üniversitesi'nde hukuk fakültesinde okumak için gönderiyor. Ancak o dönemin yaygın şeyi, üniversiteye gidenler nasıl ki içiyorlar, kavga ediyorlar, biraz dağıtıyorlar. Marx da da böyle başlangıcı Bonn Üniversitesi'nde biraz dağıtmak da oluyor. Bunu görünce babası daha disiplinli olduğunu düşündükleri Berlin Üniversitesi'ne gönderiyor. Ve burada da hayat açısından önemli bir dönüşümün başladığı yer. Çünkü o, o zaman da Hegel'in büyük bir etkisi var. Tabii ki e, Marx gittiğinde Hegel ölmüş, ancak genç Hegelciler e, etkili ve onlar da e, bir şekilde e, hem Hegel'in kuramlarını, felsefesini anlatıyorlar hem de o döneme göre radikal bir görüşe de sahipler. Daha Prusya devletini eleştirecek içeriklere sahipler ve Marx bu, bu, bu tartışmalardan etkileniyor. Ve o dönem mesela Bruno Bauer, Max Steiner, Ludwig Feuerbach, Arnold Ruge, bunlar o, o dönemin etkili entelektüelleri. Ee, ve Marx da bu tartışmaların içine giriyor ve biraz daha böyle liberal, radikal dönemi diyebiliriz. Önemli bir şey de Rheinische Zeitung gazetesinde çalışmaya başlıyor. Hem editörlük yapıyor hem de makaleler yazmaya başlıyor. Şu yönüyle önemli. Aslında Marx'ın hayatında hep bir gazetecilik yanı olacak, editörlük ve gazetecilik yanı olacak ve hep de gazete çıkarmaya çalışacak. Bu dönem Rheinische Zeitung aslında daha böyle liberalizmin, burjuvaların desteklediği bir tutum sergiliyor ve temel eleştirilerini Prusya devletine yapıyor. Yani Prusya devletinin o otoriter yapısının dönüşmesi, monarşinin zayıflaması yönünde eleştirileri olan bir yaklaşıma sahip ve Marx'ta da o yüzden ilginç bir biçimde Almanya'da aslında olması gereken ilk dönüşümün bir burjuva devrimiyle gerçekleşeceğini düşünüyor ve destekliyor. Zaten daha sonraki gazete girişimlerinde de her zaman böyle liberal burjuvalardan destek almaya çalışıyorlar. Bu, bu dönemde getirdikleri eleştirilerden dolayı, bu gazetede çıkan metinlerden dolayı gazete kapatılıyor ve e, Marx dahil bir grubun da e, Prusya'dan çıkması isteniyor ve Fransa'ya geçiyor, Paris'e geçiyor Marx. E, burası Marx için şu yönüyle önemli. E, burada aslında çok daha hareketli, toplumsal mücadelenin, radikal bir hareketin olduğu bir ortama giriyor. Birincisi büyük bir entelektüel bir kesim var. Çok farklı e, görüşlere sahip, sosyalist, anarşist, çok geniş bir kadro var. Bunun dışında radikal Alman zanaatkarları, işçileri bir şekilde iltica etmiş, Almanya'dan kaçmış, Prusya'dan kaçmış kişiler de buradalar. Yani o yüzden de özellikle sınıf mücadelesi tartışmaları açısından Paris'teki deneyimi Marx için önemli. Ayrıca işçilerle beraber yaptıkları toplantılar, onlarlaki tartışmalarda da şunun da farkına varıyor. Aslında işçiler kendi konumlarını, bulundukları koşulları bir yandan e, kavrayabiliyor, analizini yapabiliyorlar. Ayrıca zaten o bir araya gelmenin kendisi bir öğretici. Bunu fark ettiği yer açısından da bu Paris'teki deneyimi önemli. E, ve burada geldiğinde de zaten şöyle bir öngörüyle geliyor aslında. Alman-Fransız yıllıklarının çıkaracaklar ve belki de uzun vadeli bir iş olarak bakıyor. Ama bu, bu yıllıkların çıkması öyle çok uzun erimli bir şey olmuyor. Bir ayrıca önemli bir şey, ekonomi ve felsefe el yazmaları olarak bilinen metinler burada çıkıyor. Bu metinler aslında Marx'ın çalışma notları gibi. Yani bir yandan sosyalist hareketi anlamaya çalışıyor, bir yandan emek meselesine giriyor, bir yanıyla da ekonomi politik yazınla, bu daha klasik ekonomi politik yazın, işte Ricardo, Smith, onların tartışmalarını ele aldığı metinler. Yani biraz böyle bir çalışma notu tarzında düşünelim. Ama orada özellikle bu el yazmaları şu yönüyle kıymetli. Marx'ın Hegelci yanını, Hegel'den etkilendiği yanını görebilme açısından böyle önemli ipuçları var. Yabancılaşma tartışmasını daha net biçimde yazdığı yerler. Bir yanıyla da ekonomi politiği evet öğrenmeye çalışıyor oradaki yazını ama oraya karşı da sorgulayan, eleştiren bir yanını görüyoruz bu metinlerde. Ki Marx da aslında bu yaklaşım tüm metinlerine yansıyor. Böyle Bazı kişilerin tartışmalarını alıyor, onların getirdiği yeni tartışmayı, katkıyı ön plana getiriyor ama ondan sonra bir eleştiriyle de kendi yaklaşımını sunmaya çalışıyor. O yüzden Marx'ın metinlerinde bu biraz da böyle provokatif bir yanda tartışma tonlamasını hep, hep görüyoruz. Bu, bu tartışmanın bir kısmını doğrudan o ilgilendiği düşünürler üzerine yaparken bir yanıyla da aslında geçmiş zamanda kendisiyle ilgili de yapabiliyor. Yani mesela işte yavaş yavaş Almanya'dan Paris'e geldikten sonra yavaş yavaş daha böyle sınıf mücadelesi üzerinden analizlere başlarken eski Hegelci yanlarını sorgulamaya başlayacak ve genç Hegelcileri eleştirecek çalışmalar yapacak ve aslında genç Hegelcileri eleştirirken de bir yandan da kendisini de eleştiriyor. Ee, ve bu, bu tonlama tüm metinlerinde var. Paris'te kaldığı bu sürede aslında böyle bir sürü entelektüelle tanışmıştı. Mesela Proudhon o dönem Paris'te önemli kişilerden biri. Ee, benzer biçimde Bakunin var, Arnold Ruge var, e, Moses Hess var. Ee, ama özellikle Marx için önemli kişi e, Friedrich Engels'le tanışması. E, Engels de aslında Almanya'dan biri. E, ailesi e, iş adamı. O yüzden böyle ticarette, sanayinin içinde olan biri. Ama Engels böyle çok fazla haz, haylazlık yaptığı için babası onu Manchester'a yolluyor. Ortağının yerine gönderiyor biraz çalışma hayatını öğrensin diye. Bu Engels'e şöyle bir olanak sağlıyor. Aslında tekstil sektörünün işçilerin çalışma koşullarını doğrudan gözlemlemesine olanak tanıyor. Ve bu deneyimi üzerinden de işçilerin çalışma koşulları, kapitalizmin nasıl çalıştığına dair e, makaleler yazmaya başlıyor. Ve bu makalelerden dolayı da zaten Marx'ın dikkatini çekiyor. Paris'te de tanışıyorlar. Ondan sonra zaten uzun süre devam edecek bir arkadaşlık e, başlamış oluyor. Birlikte yazdıkları metin var. Ayrıca Engels'in olanakları daha iyi olduğu için de Marx'ın maddi açıdan da uzun süre destekliyor. Bir yanıyla maddi yönden bir desteği var. Öte yandan da aslında çalışmalarında da böyle teşvik ediyor, motivasyonunu artırmaya çalışıyor. Bazen Marx geç metin verince kızıyor ve Marx öldükten sonra da metinlerinin yayınlanmasında yine Engels'in büyük bir rolü var. Çoğu zaman böyle bazı anlatılarda Marx diye konuşuyoruz ama bazı kitaplar mesela Komünist Manifesto ikisinin birlikte kaleme aldığı bir metin. O yüzden önemli bir ilişki de Paris'te başlamış oluyor. Marx'ın bu, bu Paris'teki çalışmalarından dolayı Prusya hükümeti burada da sıkıştırıyor ve üç dört kişinin Paris'i terk etmesini talep ediyor. Aslında Fransa ile Prusya'nın arası da iyi değil, siyaseten iyi değil. O yüzden de Marx olabileceğini düşünmüyor ilk başta. Ama O dönemin koşullarında birden Fransa hükümeti de çok kısa bir sürede hemen Paris'ten çıkıp gitmelerini istiyor. üç dört kişi te- te- terk etmek zorunda kalıyor ve bunlardan biri Marx işte. E, tabii bu şöyle bir anlam da oluyor yani birden Marx'a böyle bir prestij de veriyor. Yani düşünemiyorsunuz, radikal bir sürü Alman e, iltica var şeyde Paris'te ama üç dört tane tehlikeli görünenlerden birisiniz. Ve o Brüksel'e gidiyor ve burada da aslında daha böyle uluslararası bir sosyalist hareketin içinde bulunduğu bir döneme bu Brüksel'deki zaman bin sekiz yüz kırk beşte gidiyor, kırk sekize kadar orada kalacak ve e, orada ki önemli bir şey mesela Komünist Birlik'le bağlantısını kurmuş oluyor. Hatta işte Komünist Manifesto'yu Komünist Birliği'nin talebi üzerine yazacak. Bu dönemde yazdığı birkaç metin de önemli. Mesela bin sekiz yüz kırk beşte Kutsal Aile'yi, bin sekiz yüz kırk beş kırk altıda Alman ideolojisini yazıyor. Bu, bunların ikisinde de aslında o genç Hegelcilerle hesaplaştığı, eleştirdiği metinler. E, Felsefenin Sefaleti diye bir kitabı var bin sekiz yüz kırk yedide. Bu da Paris'te, özellikle Fransa'da güçlü, etkili olan Proudhon'a cevaben yazdığı bir şey. Proudhon e, sefaletin felsefesini yazmıştı. Bu da Felsefenin Sefaleti e, kitabını yazıyor. E, ve daha sonra işte bin sekiz yüz kırk sekizde Komünist Manifesto'yu kaleme alıyorlar. Brüksel'den sonra bin sekiz yüz kırk sekizde Londra'ya geçiyor. E, Londra e, böyle Marx'ın kapitalizmin anatomisini anlamaya çalıştığı bir dönem. Özellikle British Museum kütüphanesinde uzun bir süre zaman harcıyor. Ee, ve bu dönemde ki çalışmalarına bakarsak mesela önce bu tam şeyle başlayarak bin sekiz yüz kırk sekiz Şubat devrimiyle başlayarak Fransa'da olanları anlamaya yönelik çalışmaları var. Ee, mesela Fransa'da sınıf savaşları, Louis Bonaparte'ın on sekiz Brumaire'i, bu, bu metinlerle aslında ne oldu, nasıl bir Şubat devrimi oldu, neden proletarya burada güçlü olamadı ve zamanla gücünü kaybetti, bunları anlamaya çalışıyor. Bir yanıyla da böyle aslında daha önceki Komünist Manifesto'da yazdıklarını da sorgulayan içeriklere sahip. Bir önemli bir mesele, New York Daily Tribune'de yazılar yazmaya başlıyor. Özellikle dünyanın farklı yerlerinde neler olduğuna dair. Bu on yıllık bir sürece denk gelecek ve bu şu yönüyle önemli. Aslında Marx bir şekilde dünyanın başka yerlerini takip ed- ediyor. Oradaki tartışmaları birazcık da böyle burjuva toplumunun, kapitalizmin gelişimi, siyasetle ilişkilendirerek e, anlamaya çalıştığı metinler. Ve bunu da mesela güçlü gördüğümüz yanı e, Kapital'in son kısmı, ilksel sermaye konuştuğu yerde bu, buradaki o, o on yıllık birikimi kullandığını görüyoruz. Ve o yüzden Marx'ın hayatında bu şey her zaman önemli. Gazeteci olarak gündemi yakından takip etmek ve birazcık e, bu ekonomi politik deneyim üzerinden de o, o süreci sorgulamak her zaman önemli e, bir yanı Marx'ın. E, bir önemli süreçse bin sekiz yüz altmış üçte Enternasyonel'in kuruluşuna dahil oluyor. Bu dönem açısından belki de en önemli şey Marx'ın bin sekiz yüz altmış yedide Kapital'in birinci cildini yazmış olması.
Bu aslında Marx böyle bin sekiz yüz elli sonrası ekonomi politiğin eleştirisi adı altında farklı çalışmalar yapıyor. Ve her biri aslında böyle Kapital çalışmasıyla bağlantılı metinler. Ee, ve Kapital'de işte bin sekiz yüz altmış yedide çıkardıktan sonra aslında iki cilt daha yazmayı planlıyor. Yalnız diğer ikisi Marx öldükten sonra yayınlanıyor. Bu dönemdeki bir diğer gelişmesi bin sekiz yüz yetmiş bir Paris Komünü. Bununla ilgili de Fransa'da İç Savaş diye bir e, kitap yayınlıyor ve yine aynı o on sekiz Brumaire'deki gibi bütün bu süreci sınıf mücadeleleri üzerinden anlamaya çalışıyor. E, yalnız şuna dikkat etmek lazım. Marx bu dönemde böyle farklı e, olayların içinde yer almasına rağmen her zaman en etkin grup e, Marx ve Marx'ın arkadaşları olmayabiliyor. O dönem başka sosyalist hareketler de var. Proudhoncular güçlü, anarşistler güçlü ve bazen bunların kendi arasındaki fraksiyon mücadeleleri de geçiyor. Mesela Enternasyonel'in içinde bu tip tartışmalar, zıtlaşmalar her zaman canlı biçimde oluyor. Marx özellikle ömrünün son kısımlarına doğru daha böyle bir akıl hocalığı konumuna gelmeye başlıyor. Çok dünyanın farklı yerlerindeki politik hareketlere dahil olan kişilerle bağlantılarını devam ettirmeye çalışıyor. Ve bin sekiz yüz seksen üçte de ölüyor. Marx'ın böyle bu uzun hayat hikayesine baktığımızda çok farklı dönemlerde önce Berlin, daha sonra Paris, daha sonra Brüksel ve Londra'da böyle çok çok farklı süreçler yaşadığını görüyoruz. Çoğu zaman Marx anlatılarında böyle bir tek e, homojen bir Marx oluyor. Ama çalışmalarını ayrı ayrı incelediğimizde e, Marx'ın bir yandan dönemine göre eleştiriler geliştirdiğini, e, bir yandan da aslında kendisini de sorguladığını görüyoruz. Yani bir önceki döneminde yazdığı bir şeyi eleştirdiğini, işte genç Hegelcileri eleştirirken alttan alta kendisinin de genç Hegelci olduğu zamanı eleştiriyor. on sekiz Brumaire'de sosyalistlerin yaptığı mücadeleyi eleştirirken alttan altına aslında Komünist Manifesto dediklerini de yeniden sorguluyor. O yüzden Marx'ta bu hem başkalarını eleştirmek hem de kendisini eleştirmek, bu ikisi bir arada giden bir süreç ee, ve tonlama da değişiyor. Yani e, mesela metinlerine baktığınızda e, mesela Alman ideolojisinde daha böyle ideoloji tartışmasını görebilirsiniz. Tarihsel materyalizm yaklaşımını görebilirsiniz. on sekiz Brumaire, Komünist Manifesto'da sınıf mücadelesini görebilirsiniz. O yüzden e, bana göre böyle metinleri ayrı ayrı bakıp incelemek daha anlamlı gibi geliyor. Daha böyle öğretici bir süreç. E, bundan sonraki videolarda da başka çalışmalarını kısaca anlatmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.